M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Suriye'deki son gelişmeleri değerlendirdi. Devlet içinde devlet olmayacağı netleşmiştir. Suriye'nin haritası tek renge bürünmüştür dedi. Bahçeli terörsüz Türkiye hedefinde de kararlılık mesajı verdi. Kim terörsüz Türkiye hedefini sekteye uğratmak için bekliyorsa ülke aleyhine tertip içinde olan işbirlikçidir diye konuştu.
Kürt kardeşlerimizle terör örgütü Y P G'yi yan yana getirmek, üst üste örtüştürmek fahiş bir gafilliktir. Suriye Cumhuriyeti'nde yeni bir denklem, yeni bir paradigma, yeni bir yapı oluşmuştur. Suriye'de devlet içinde devletin olmayacağı, paralel bir ordunun hayalden ibaret kalacağı netleşmiştir. Artık komşu ülkemiz Suriye'nin haritası tek bir renge bürünmüş, Siyonist emperyalizme kiralık tetikçilik yapanlar işgal ettikleri alanlardan çıkarılmıştır. Terörsüz Türkiye, terörsüz bölge hedefleri, Türk milletinin kaderine aracısız ve fazlasız sahip çıkma hamlesidir. Kim veya kimler bu hedeflere dudak büküyorsa, kuraktır, kukladır, korkaktır, karanlıktadır. Kim veya kimler terörsüz Türkiye, terörsüz bölge hedeflerini sekteye uğratmak için tetikte bekliyorsa, ülke ve millet aleyhine tertip içinde olan güdümlü işbirlikçilerdir.